Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şöyle havuçlu, cevizli, tarçınlı, çok lezzetli bir kek yapmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlar şöyle üç tane yumurtam var, onları kıracağım. Bir su bardağı toz şekerle çırpacağım. Bir su bardağı toz şekerimiz var arkadaşlar. Şöyle birazcık karıştıracağım. Şimdi arkadaşlar sütümüz var. Yine aynı bir su bardağı. Sıvı yağımız var. Sıvı yağımız bir çay bardağı. Şimdi unumuzu yine aynı su bardağıyla arkadaşlar. Kaç su bardağı gidecek bilmiyorum. Ekleyelim. Fırını da yüz seksen dereceye ayarlayalım. Isınsın önceden. iki su bardağı un kattım ama bir su bardağı da alır gibi. Bir su bardağı daha un katalım. Şimdi bir yarım su bardağı daha un ekleyeceğim. Karbonatımla vanilyamı katacağım. Karıştıracağım.
Şimdi arkadaşlar bu aşamada tarçınımı, bir çorba kaşığı silme tarçın, bir su bardağı havuç, bir su bardağı da cevizimi katacağım ve karıştıracağım. Hamurumuz katı olduysa arkadaşlar sütle kıvamını açabiliriz. Duru olduysa unla koyulaştırabiliriz. Çok sevdiğim bir söz vardır: mutfakta çareler tükenmez. Kalıbımı da önceden margarin yağı sürdüm. İyicene şimdi sizin yanınızda süreceğim gözü göstererek. Daha sonra biraz un bulayacağım. Hamurumun kıvamı arkadaşlar böyle oldu. Şimdi kalıbını şöyle yağlayacağım iyice yapışmasın diye. Sonra un serpiştireceğim. Ee, kek kalıbımı da yağladım arkadaşlar. Biraz da un serptim. Fazlasını da aldım unun. Şimdi hamurumuzu kek kalıbımıza aktaracağız. Şöyle çevireyim biraz da bu tarafına. Şimdi yüz seksen dereceli fırında kaç dakika olduğunu ben çok şeyli çalışmıyorum arkadaşlar. Hep göz kararı yaparım. Ama bugün bakacağım kaç dakikaya pişiyor. yüz seksen dereceye de ayarladım çünkü birden pişip için hamur kalmasını istemiyorum. Pişme süresini söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizin piştiğini şöyle kontrol ediyoruz. Kuru çıkınca anlayalım ki kekimiz pişti. Şimdi çevireceğim. Çok güzel de kabardı. Evet. Kekimiz hazır.